Merhaba Technotoday izleyicileri. Bugün incelemek üzere iki tane elimizde telefon var. Bir tanesi Samsung Galaxy S6, diğeri de LG G4. G4 daha Türkiye'de satışa sunulmadı. Sanırım 26 Mayıs ya da kaç o civarlarda bir zamanda satışa sunulacak. Biz elimize inceleme ürünü olarak geldi. Ne yaptık? S6 ile bir karşılaştıralım dedik. Tam olarak LG G4'ün incelemesini daha sonra yapacağız ama en azından S6 ile karşılaştırma yaparsak dedik belki hani daha faydalı olur. Zaten
Çıktığı zaman hani tercih edecekler muadil telefonlar olduğu için hani onu mu alalım bunu mu alalım diye düşünüyorlarsa onun belki bir cevabını verebiliriz.
aynen. Emre, sen ne diyorsun ilk olarak?
Ya telefon ilk geldiğinde ben de elime aldım baktım. Daha önceden S6'yı senden biliyordum. Sendeydi yine S6'da.
Aha.
Malzeme kalitesi olarak <laughs> Malzeme kalitesi olarak elime aldığımda ilk hissettiğim böyle S6 daha kaliteli duruyor.
<laughs>
Hani ikisini koyduğum zaman yan yana.
Daha pahalı duruyor S6.
Evet.
Çünkü bu arada şunu da belirtelim. G4'ün iki tane versiyonu var. Bir tanesi böyle plastik ve seramik gibi şeyleri var.
Bizim elimizdeki o zaten şu anda.
Aynen, evet o. Diğeri de deri. Ben deriyi görmedim ama derili şeyleri, incelemeleri izledim birkaç yerde. O da şey gibi duruyormuş böyle. Yani hani premium, yok yok daha iyi duruyormuş hatta böyle.
Dandik mi? Hı hı.
Dandik değil yani. <laughs> Tam tersi hatta daha böyle premium bir his veriyormuş diyorlar derisi. Yani plastiği için diyemiyorum.
Hı hı.
Yani ikisinin de fiyatı neredeyse aşağı yukarı aynı.
2400'den çıkacak. S6 kaçtı?
2400'den çıkacak aynen. S6'nın bu modeli 64 GB 2.8 falan ama 32 GB'ı da yine aynı civarlarda. 2.4 falan.
2400 falan o da.
Yani şimdi bakınca S6 daha böyle pahalı gibi duruyor. Yani böyle daha verdiğim aynen daha şık duruyor.
Şık duruyor böyle.
Çünkü arkasında şey var. Ön tarafı gibi Gorilla Glass 4 kaplaması var. Ama tabii ki arka taraf da cam. Diğeri plastik sonuçta.
Hı hı.
Öyle bir durum var. Ama onun dışında LG G3'e göre birazcık daha böyle,
Tasarımında bir değişiklik var sanki. Kenarları falan biraz daha mı farklı? Bana mı öyle geliyor?
evet birazcık daha farklı. Arkasındaki bombe birazcık daha arttırılmış böyle. Arka tarafındaki kısım.
Hı hı.
Onun dışında ana hatlarıyla G3, G2 serisinin yeni bir üyesi gibi yani, evet.
Devam.
Yine tuşlar zaten arka tarafında. Samsung Galaxy S6 ile LG G4'ün donanımsal olarak bir karşılaştırmasını yapalım. Kağıt üzerinde katalog bilgilerine göre. Samsung S6'nın kendi işlemcisi var, Exynos diye. 7420 Exynos bir işlemciye sahip. Diğeri de yani LG G4 de Snapdragon 808 kullanıyor. 810 kullanması gündemdeydi ama daha fazla güç tüketeceği için galiba o yüzden 808'e aldılar. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Yani Antutu benchmark'ına baktığımızda skorları bayağı düşük LG G4'ün. Yani S6'ya göre düşük. Birkaç tane daha telefona göre de düşük yani şeyin.
Bunun sebebi ne peki? Hangi özellikleri yüzünden daha düşük çıkıyor?
İşlemcisiyle alakalı diye düşünüyorum.
İşlemcisi.
Evet. Yani 810 yapsaydı bir nebze daha performanslı olabilirdi. Ama işte demek ki herhalde bu ekranın büyüklüğüne göre çok fazla bataryayı kullanmasın diye 808 yaptılar diye düşünüyorum Snapdragon'ı.
Boyutları olarak zaten bu 5.7 miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, o 5.5 inç, Samsung S6'da 5.1 inç. Aralarında yani 4 inç bir fark var. Telefonların dış tarafına baktığımızda Samsung S6'nın arkada bir sensörü var. İşte bu kalp atış, işte stres ölçeri var ya, yapıyorduk.
O kendi programlarını, o S-Health'tı galiba şey program.
Evet, aynen.
Onların şey yaptı. Evet.
Onda öyle bir şey gelmiyor. Sensör gelmiyor.
Arkasındaki çıkıntılar hoparlör mü bunların?
Bir tanesi flash, bir tane dolgu flash'ı var. Bir de ekstra bir flash'ı var.
Ha.
Doğal bir görünüm sunması için.
Anladım. Fotoğraf kalitesine bir farklılık sunuyor o zaman.
Tabii aynen, kesinlikle.
Onu denediğimiz zaman onu da göreceğiz.
Onun dışında onda şey yok. Yani bu stres ölçer, işte nabız ölçer falan gibi sensör bulunmuyor. S6'da var bu.
O zaten Samsung'a özel bir şey gibi diyebiliriz. Başka telefonlarda da çok fazla bilmiyorum ben.
Evet. Aynen. Başka telefonlarda da yok bildiğim kadarıyla benim. Samsung S6'nın parmak izi okuyucusu var ki S6 S5'e göre ve Note 4'e göre daha geliştirmiş durumda parmak izi okuyucusunu. Diğerinde böyle eskiden şeydi, sürmen gerekiyordu tam algılaması için. Bununkisi iPhone'a yaklaşmış artık, yani daha gelişmiş bir durumda. LG
Hala iPhone kadar olamamış ama.
yok yok, iPhone kadar kullanılıyor yani. Artık ödeme de yapılacak. Neredeyse yakınlaştı zaten. Bir de tasarımını iPhone 6'ya benzetiyorlar ya.
Biraz daha tasarımı değiştirdi Samsung'da tabii.
<laughs> Aynen.
Kullandığı malzeme kalitesi de arttı diğer şeylere kasalara.
Tabii S5'e göre çok arttı. S5 şey gibi duruyordu yani, böyle nasıl diyeyim? Daha kalitesiz bir şey duruyordu. Amiral Gemisi adı altında böyle plastik bir alet yani.
Plastik gemi.
Yani plastik gemi tam olarak.
Bu da birazcık o bahsettiğim plastik gemilere benzer cinsten. Bunda kullandığı malzeme seramik mi diyordun sen? Seramik ama
Yok yok, seramik görünümlü şey yani plastik, evet aynen.
plastik. Bu da plastik. Bir de deri tasarımlısı olan var galiba ama bizim elimizdeki olan şu anda o plastik olan kasada.
Evet.
Diğeri olan belki biraz daha kaliteli duruyordur buna göre.
Aynen. Sonra Kamera özelliklerine baktığımızda 16 megapiksel bir arka kameraya sahipler. 8 megapiksel bir ön kamerası varken Samsung S6'da bu sanıyorum 5 megapiksel, evet 5 megapikseldi. İkisinde de QHD bir ekran çözünürlüğü var. Yani 2K dediğimiz. Ama
4K olması falan bekleniyordu ama herhalde bataryasının da sıkıntı yaratacağı için
ya 4K olması, ya konsept tasarımlarda hep 4K deniliyor ama 4K zaten gözün algılayabileceği bir şey değil artık bu boyutlarda.
çözünürlük değil.
Yani mesela belki bir tablette 4K olursa olur. Onda bir problem yok. Hani evet, aynen öyle bir durum var.
Ama boyutlar büyümedikçe çok fazla bir farkını göremeyeceğiz zaten.
İkisinde de QHD dedik. 3 GB RAM var. Daha hala 4'e geçemedi bu telefonlarımız.
Çok bir şey fark eder mi geçse?
Çok bir şey fark etmez.
Birazcık göz boyar yine alacağım. Aa, 4 GB RAM'i varmış, gideyim hemen koşa koşa LG G4 alayım demeyeceğiz zaten.
Aynen. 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 Ekran teknolojisi olarak Super AMOLED var S6'da. Çok başarılı. Onda IPS bir ekrana sahip. LCD IPS bir ekran ama parlaklık açısından ikisini de işte sonuna kadar köklediğimizde parlaklığı, yani otomatik moddan alınca çok yani fark edici bence şey var, yani bir fark var kalite açısından.
O tabii.
S6 daha parlak ve görüntülerin derinliği ve kontrastı daha yüksek diye düşünüyorum ben.
Senin de aynı fikirdeyim bu konuda. Ben de baktığım zaman hani ikisini yan yana koyduğum zaman görüntüsü çok daha net diye S6'nın.
Aha. Aynen. Bununla birlikte 2550 mAh S6'da var. LG G4'te 3000 mAh var. Ancak şunu unutmayalım. Bunun ekranı 5.1 inç olduğu için
Tüketimi daha az. Şarj tüketimi daha az.
daha az diğerine göre. Evet.
Ama bu 5.5 olduğu için enerji tüketimi çok daha fazla.
Evet. Daha fazla. Aynen. Ama tam olarak bir başka bir testte anlayabiliriz yani.
Hani kafa kafaya geliyor mudur peki? Onu bir denediğin zaman sen onun farkına varırsın.
Aynen. Aynen. Benchmark sonuçlarına göre LG G4'ün aldığı puan S6'nın gerisinde kalmayıp başka amiral gemisi diye tabir ettiğimiz telefonların ya gerisinde, birazcık gerisinde ya da onlarla eşit bir performansa sahip. Bundan sonraki gelen uygulamalarda işlemci ne kadar zorlanır veya daha Android telefonlarda hani halk arasında şişme diye tabir ettiğimiz zamanla kullanımın verdiği yükle nasıl bir performans gösterir Snapdragon 808, onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. G4'ün ve S6'nın ön kamerasına bakıyoruz.
Performanslarını karşılaştırıyoruz.
Sanki bende karanlık çıkıyor. Niye düşünmüyorum.
Şu anda bayağı karanlık ama sen de hani kendimi göremiyorum o arkada yansımayla birlikte.
Anladım. Belki bilgisayar attığımızda görüntü arasındaki fark değişebilir ki değişecektir.
Bir farklılık belki olabilir.
Ekran referansını şey almak.
Evet.
Şöyle bir dönelim istersen.
Şöyle mi, nasıl?
Aynen. Artık şu şekilde.
Ve S6 daha geniş bir açıdan alıyor. Onu fark ettim şu an.
Sen az önce bayağı ters ışıktaymışsın galiba. O yüzden bir de otomatik ayarlarını değiştiriyor kafasına göre. O yüzden öyle bir şeyler oluyor.
Evet, aynen. Aynen.
Ben de şu anda cam gibi izleyebiliyorum.
Evet ve S6'nın şeyi daha geniş.
Evet, objektif daha geniş.
Yani bu da ne demek oluyor? Selfie çekmek istediğiniz zaman
Ki isterseniz.
istersiniz, <laughs> istersiniz.
O kadar 2000, 2 milyar 400 <laughs> sen bana 2 milyar
<laughs> Sen bana 2 milyar 2400 o kadar.
2400 <laughs> para verdikten sonra hani selfie çekersiniz yani.
Aynen. Aynen. Daha geniş açıdan çekmek daha avantajlı olabilir. Ama tabii ki son şeyi, kaliteyi bilgisayara attıktan sonra.
Bak sen onu otomatikli olduğu için büyük ihtimalle şu anda şey arkası da patladığı için çok kısıyor senin şey. O yüzden karanlık çıkıyor. Video şeyde normalde karanlık yani, anladın?
Evet.
Ekranıyla alakalı değil.
Evet. Ön kamera durumu bu şekilde. Evet, çok geç artık. <laughs>
<laughs> Evet, şuradan devam edelim oradan. Dön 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 dön, sağa dön.
Dön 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 dön. Şimdi LG G4'ün işte şu an manuel modundayız kamerasında. Çok güzel bir makro özelliği var. Şimdi,
Zaten kamerasını da aslında ortaya çıkaran özelliği manuel şeyi.
aynen, evet. Çok detaylı, yani dslr kadar neredeyse ayar yapabileceğimiz bir şey var yani. Şu an bayağı bir dibine gittim ve netliği koruyabiliyor. Şuradan videoya alayım. Daha sonra videosunu da göstereyim. Aynen. Şu an zoom netleyebildim.
O netleyebildi mi? Evet, netledi.
Evet, netledi. Aynen. Aynen. Makro çekimi gayet yerinde. Şimdi 9 gibi yolda yürüyoruz. Ön kameraları açık ikisinin de.
Şu an ekrandan yansıyan çok da kötü değil. Gram var, deli gibi noise var.
Ya zaten gecenin bu saatinde çok fazla çekim yapmayız ama hani hadi yaptık diyelim.
Yani yapan olur.
Ha, yapan kesinlikle olur.
Ya.
Hani çok mükemmel bir görüntü değil ama şeyde kötü bir görüntü de değil yani. Bir
Aynen. Ama sanki S6'nın şeyine yansıyan da ben grain göremiyorum şu an.
var aslında, sen fark edemiyorsun, evet.
Var mı?
Gren aslında bunda da var.
LG'de grain var. Mesela siyah ekran.
Daha büyük bir ekranda falan baktığımızda daha rahat fark ediyor. Belki onun ekranı büyük olduğu için daha fazla fark ediliyor olabilir.
O da olabilir. Aynen. Samsung Galaxy S6 ile LG G4'ün kamera donanım incelemesinin sonuna geldik. Belki de gelmemişizdir ama bu video kapanış için sonuna koyacağız. Dürüst olalım. Şu an Emre de S6'dan çekiyor.
Bir yandan da bu arkadaş pek.
Aynen. Şöyle bir durum var. Tabii ki Samsung S6'nın kamerası daha geniş açıdan kaydedebiliyor.
Birazcık zorlandın zaten beni kadraja sığdırabilmek için.
Evet, aynen.
Kolumu bayağı gerdim.
Aynen. LG G4'ün şeyi görece olarak birazcık daha dar yani. Orası kesin.
Objektifi.
Evet. Açısı. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.